Solucan lafını duyduğumuzda hepimize bir tiksinti geliyor. Bu habere inanamayacaksınız. Sivas'ta bilim adamları solucandan kozmetik ürün geliştirecekler. Elde edilen ürün ciltteki kırışıklığı ve lekeleri gidererek yaşlanmayı geciktirecek.
Solucanlardan elde edeceğimiz farklı ekstraktların özellikle e, yaşlanma geciktirici, e, anti-aging, e, kırışık önleyici, işte e, leke karşıtı e, gibi ürünlerle alakalı olarak şu anda altyapı çalışmalarını gerçekleştiriyor. Gerekli cihaz ve donanımları temin etmeye çalışıyor bu arkadaşımız.
Cumhuriyet Üniversitesi'nde iki bin sekiz yüz metrekare kapalı alana kurulan tesiste solucan gübresi ve solucandan elde edilebilecek diğer ürünler üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Çalışmalar arasında en çok dikkat çekeni ise solucanların kozmetik alanda kullanılması ile ilgili yürütülen proje.
E, bu manada da e, literatür toplama, ekstraksiyon metotları, ürünün elde edilmesi ve uygulamalar aşamalarına geçtik. E, bizim daha önce yapmış olduğumuz bir doktora çalışmasından yola çıkarak e, bu çalışmaya karar vermiştik.
Türk bilim adamları fareler üzerinde yapılan deneylerle solucanların yarayı çok hızlı bir şekilde iyileştirdiğini tespit etti. Buradan yola çıkarak araştırmalarına başladılar. Altyapı hazırlıkları yapılan çalışmanın yılın son aylarına doğru tamamlanması planlanıyor. Elde edilen ürünün ise yaşlanmayı geciktireceği, kırışıklığı gidereceği ve leke karşıtı bir ürün olması öngörülüyor. Cumhuriyet Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Uğur Tutar, solucanların hücreyi çok hızlı yenilediğini söyledi ve ilk ürünün yıl sonu alınması hedeflediklerini açıkladı.
Bir uluslararası kongrede bu çalışmamız sunuldu. E, oldukça e, beğeni topladı, ilgi gördü ve buradan yola çıkarak hücreleri çok hızlı yenileyebilen bu e, solucanlardan elde edilen e, ekstraktların e, neden insanlarda e, hücre yenileme, e, yaşlılığı geciktirici gibi etkilerinin olup olmayacağı sorusu üzerine e, bu çalışmayı da başlattık ve e, bir, bir yol kat ettik.